Sosyal medya hesaplarından Sayın Valimi takip ettim. Oradan yaptığı işleri gördüm. Sayın Valimle görüşmek istedim. Sayın Valimiz beni kırmadı sağ olsun. Evimize kadar geldi. Sayın Valim hoş geldiniz.
Ne yapıyorum? Beni arıyormuşsun. Ya estağfurullah, nasılsın? Ne var ne yok? Haydi bir bakalım, bismillah. Nereden tanıyorsun? Valimle görüşmek istemişim. Ben de onun için geldim zaten.
Valim sizi tanımayan mı var? Sosyal medya var.
Tamam.
Evet.
Müzik dinliyor musun?
Evet.
Şu ne dinliyorsun?
Ee, genellikle ağır hava dinliyorum.
Hadi bakayım ağır bak, bir tane çalsın. Of of.
Eve doğru gidelim mi Sayın Valim?
Eve doğru gidelim.
Evet.
Hayvancılıkla uğraşıyorsunuz.
Evet.
Tamam.
Burası da
On sekiz torunun içinde bir o başında.
Öyle mi?
Tabii.
Çok çok vefalı maşallah ya.
Vefalı, bizi şeysiz koymaz o. Ya telefon açar, biz onun telefonu kesmeyiz ondan.
Dur ben çaldırayım, sen de beni kaydet, olur mu?
Tamam.
Oo maşallah ya. Telefon da çok cantiymiş senin telefon. Belli etmedim ama incindim, kırıldım. Bunların bir hikayesini anlat bakalım bize. Nereden aklına geldi?
Ömer Halis Demir, Niğde şehidimiz. Fethi Sekin İzmir'de şehit oldu. Haince saldırıda.
Dikkat et kendine. Allah'a emanet ol. Kendine iyi bak.
Siz de iyi bakın.
Telefonlaşırız.